İpek'ten yeni ışıltılar, modern çizgiler, huzur dolu, sizin olmaya hazır. İpeksi bir mutluluk için İpek Mobilya.
Anne babalara ev ödevi. Şimdi İstikbal'de çocuk ve genç odaları, %20'ye varan karne indirimi, Akses özel 4 ay ekstra erteleme ve 12 taksit fırsatıyla.
Ya Selim hemşire, 80 liraya bilmem ne kadar konuş diyorsun. Bir fatura geliyor 100 lira. Allah aşkına bunu nasıl açıklayacaksın ya?
Konsültasyona gerek yok. Sınırı aşmışsın. Bak şimdi de aştım. O zaman ne yapıyoruz? Bayılıyoruz. Mister gibi kokla bakayım. Kırmızı!
Kimse ayılıp bayılmasın. Vodafone'da ayda 55 liraya ev, iş ve Vodafone'lularla limitsiz, yurt dışı dahil diğer yönlerle 500 dakika konuşmak var. Güvenilir kapsama kalitesi çok avantajlı fiyatlarla Vodafone'da. Gelin farkı siz de yaşayın.
Çok çarpıcı rakammış ama ya.
Şimdi siz de ev avantaj tarifelerine geçin. Tüm ceplerle dakikası sadece 6,5 kuruşa konuşun, en ucuza konuşun. Hemen arayın, bu fırsatı kaçırmayın. Evde avantaj çok, ev gibisi yok.
Ek gıdalara başlansa bile bebeğinizin her gün en az 500 mililitre anne sütüne ihtiyacı vardır. Anne sütü azaldığında Imminofortis'li Aptamil ile onun bağışıklığını desteklemeye devam edebilirsiniz. Her gün 500 mililitre Aptamil ile korumaya devam.
Ailece geçirdiğimiz en keyifli anlar Rüzgar'ın banyo zamanları. Sırrımızı merak ediyor musunuz?
%100 doğal zeytinyağı içeriğiyle yeni Komili Bebe şampuanı.
Komili Bebe doğayı banyomuza getiriyor. Bebeğimin hassas saçı ve cildi için ideal. Sarı boya içermiyor. Rüzgarın gözlerini yakmıyor. Ve bebeğime layık olduğu bakımı sağlıyor. Ona %100 güveniyorum. Komili Bebe'yle içim rahat.
Yeni Komili Bebe şampuanı, doğanın bebeğinize armağanı.
Tahir Bey, hikayenizle başlayalım.
Şimdi bu çikolatalı tatlı tamamen bize özgü bir lezzet. Dededen toruna yılların aile geleneği işte.
Yalnız tadı damağımı şenlendirdi. Tarifini ver diyeceğim ama.
Ah canım benim. <laughs> Çocuk işte.
Tadıyla, kıvamıyla nefis çikolatalı tatlı keyfi Danette'de.
Nutella'nın gizli tarifinin sırrı nedir bilir misiniz? Süt, kakao, kavrulmuş Türk fındıkları ve en önemlisi 50 yıllık tutku dolu bir deneyim.
Nutella. Hayır diyemeyeceğiniz lezzet.
Bence en lezzetli yoğurt Danone Doğal Sofra'da.
Trakya ve Ege'nin enfes sütlerini topladık. Danone Doğal'ın en lezzetlisini mayaladık. Sizin nefis yemekleriniz Danone Doğal Sofrada'yla şimdi nefis üstü. Yeni Danone Doğal Sofra'da.
Ey insanoğlu, benzin almıyor muyuz? Kıyafet almıyor muyuz? Eve alışveriş yapmıyor muyuz? Hı? Karşılığında bundan sonra tüm Turkcell'lilerle konuşmak bedava. Nasıl?
İyi de nasıl?
Nasıl mı? Takın gözlüklerinizi. Parolu kartlarıyla Paro Yıldızlar Topluluğu'nda alışveriş yapan Turkcell'lilere 30 dakikadan 150 dakikaya kadar tüm Turkcell'lilerle konuşmak bedava. Nasıl?
Güzel. Parolu kart kullan, aklınla bin kazan.
Ve bir yenilik de mutfakta. Yemek yaparken hep elimin altında olsun diyeceğiniz Danone Doğal Mutfakta. Danone Doğal. Sofrada da mutfakta da nefis üstü.
1 yaşından önce günlük demir ve E vitamini ihtiyacı için bebeğinize kaç litre inek sütü vermelisiniz? Tam tamına 27 litre. Her gün bu kadar sütü içemez ki. Üstelik sağlık otoriteleri 1 yaşından önce inek sütü içmeyi önermiyor. Bebelak devam sütü ise anne sütü referans alınarak geliştirildiği için bebeğinizin temel besin ihtiyacını eksiksiz karşılamaya ve sağlıklı büyümesine destek olur. Üstelik 250 gramı 5,85.
Bunu alalım. Hesaplısı var. Tamam anladık, fiyat hesaplı. Peki çamaşırı iyi yıkar mı bu? Yıkar yıkar. Ön yargılarını bile yıkar. Ama aması yok. Maması var, bezi var. ABC ile tasarruf edip alınacak daha çok şey var. Hadi bakalım. Sen podyuma, ben oğluma.
ABC Matik. Pahalısından farkı fiyatı.
Çocuklar, Tinkerbell ve Disney perilerinin sizin için hazırladığı bir sürpriz var. İşte karşınızda Disney karakterli hayat su. Şimdi farklı karakterleri ve pratik kapağıyla su içmek her zamankinden daha eğlenceli. Yeni Disney karakterli hayat su. Sen de iç, sen de eğlen.
Ayran içmem gerek, Eker'dir gelenek.
Yazın saçınızın her zamankinden daha çok onarıma ihtiyacı var. L'Oreal'den Elseve Komple Onarıcı 5. Yıpranmış, zayıf, mat, sert ve kırık saçlarla savaşır.
Komple yenilenen saçlarım yazın bile dolgun, güçlü, sağlıkla parlıyor. Kökten uca komple onarıldı. 5 sorun, bir çözüm.
L'Oreal'den Elseve Komple Onarıcı 5.
Ayran içmem gerek. Ekerdir gelenek.
Günler hızla geçiyor. Bebeğim bir yaşına girdi bile. Arkadaşlarıyla her şeyi paylaşıyor. Mikropları bile. Hastalıklardan korunmasına nasıl yardımcı olabilirim?
Bir yaşından sonra bebeğiniz çevresini keşfetmeye ve mikroplarla daha çok karşılaşmaya başlar. Aptamil Junior ise bağışıklığı desteklemeye yardımcı olan Immünofortis'li tek çocuk sütüdür. 3 yaşına kadar Aptamil Junior'la korumaya devam.
Avea'dan kamuya duyurulur. Şimdi Nokia E71 kamu çalışanlarına özel ayda sadece 29 liraya Avea'da. Üstelik 24 ay faturanızdan ödeme avantajıyla. Siz de Avea'ya geçin, siz de kazanın.
İstenmeyen tüyler canınızı sıkıyorsa Bioder vücut serumunu keşfetmenin tam zamanı. Bioder vücut serumu kıl köklerine etki ederek tüylerin zamanla azalmasını sağlar. Bioder, istenmeyen tüylere elveda.
İpek'ten yeni ışıltılar. Modern çizgiler. Huzur dolu. Sizin olmaya hazır. İpeksi bir mutluluk için İpek Mobilya.
Ülkemizde en fazla üretimi yapılan sebze.
Hareketli, neşeli, şarkılı türkülü, Mahmut Tuncer'in sunduğu Çiftçiler Yarışıyor, bol ödülle devam ediyor. Birinci olacak ailenin traktör kazanacağı Çiftçiler Yarışıyor, Konya Akşehir'den canlı yayınla, Pazar akşamı Kanal 7'de.
Biz sizlerle beraber Anadolu yollarına düşelim istedik. Şu güzelliğe bakar mısınız?
İkbal'le gezmek bir başka.
Burası yer altındaki Pamukkale. Muhteşem. Ya niye yaptın bunu?
Yaz aylarınızı serinletecek püfür püfür bir program geliyor.
Domatesin eziği, içindedir bezeği.
Arpa tarlasından efendim çıkıyoruz şöyle yavaş yavaş. Arkamızda Akdağ var bütün heybetiyle.
Sadece güzel yerler için değil,
Şu adamı bir utandırsana Allah aşkına.
muhabbet için,
Öz ağlamayınca göz ağlamaz.
dertleşmek için,
Diyar diyar dolaşmaya devam ediyoruz.
gezecek çok yer var. Yol hikayeleri eşliğinde İkbal'le Diyar Diyar, yakında Kanal 7'de.
Kartdor'dan çikolata tutkunlarına. Çikolata parçalarıyla nefis dondurmanın muhteşem uyumu. Cömertliğin tadına Kartdor'la varın.
Efendim İkbal'le diğer diğer Uşak yollarında olacak bu hafta sonu inşallah gideceğiz, orada çekim yapacağız. O